Hocam sekeratül mevt nedir? Bunu herkes tadacak mıdır? Ve insan öldüğü vakitte neden gözleri tavana bakar? Bunun hikmeti nedir hocam?
Sekeratül mevt, Allah cümlemize yardım eylesin. Sekeratül mevt demek ölüm anında yaşanılan şeyler, sıkıntı, ızdırap, çekilen acının adıdır sekeratül mevt. Ölüm sarhoşluğu demek yani. Rabbim cümlemize yardım eylesin. Ruh çıkıyor yani. Ruh ayaktan çıkıyor, geliyor, gırtlağa dayanıyor. Orada bir acı artık. Rabbim cümlemize yardım eylesin. Peygamber Efendimiz sekeratül mevt'de dua etmiş. Ya Rabbi sekeratül mevtimi kolay eyle, rahat eyle diye Resulullah'ın duası var yani. Bak, Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa bile o anda Allah'tan yardım istiyor. Biz de isteyelim. Ya Rabbi sen bizlere sekeratül mevtimizi rahat eyle, kolay eyle diye dua edelim. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki, Resulullah diyor vefat ederken onun yanındaydı Hazreti Ayşe annemiz. O kadar ateşlenmişti ki son anları yani. İşte o sözü söylerken elini bir serin suya sokup yüzünü siliyordu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Son anlarında, son anlarında Hazreti Ayşe annemizin göğsüne başını koydu. Hazreti Ayşe annemizin müşahedesine biliyor musun? Sekeratül Mevt'te diyor ki Hazreti Ayşe annemiz, Resulullah'ın başı benim göğsümde olduğu halde diyor vefat etti diyor. Yani yaslanmış. Resulullah'ta diyor gördüğüm şeyden sonra diyor onun o acısını gördü yani o ızdırabını gördü Resulullah'ın. Sonra diyor ölümün şiddetini ki, kimse için çirkin saymam diyor yani. Yani artık bu, bu sıkıntı herkes için olabilir. Yani şunu demem diyor ya ne, ne kadar kötü öldü demem diyor. Çünkü Resulullah'ı gördüm diyor ben diyor. Onun o ızdırabını diyor ben gördüm. Kim? Kucağında vefat eden Resulullah'ı görmüş. Hazreti Musa aleyhisselam vefat ettikten sonra Cenab-ı Allah Hazreti Musa aleyhisselama dedi ki ya Musa ölümü nasıl buldun dedi. Ölümü nasıl buldun ya Musa? Musa aleyhisselam dedi ki ya Rabbi ateşin üstünde bir tava, bir kuş var, pişiyor. Ölmüyor ki rahat edeyim diyor. Kurtul, kurtulup uçmuyor ki kurtulsun. Yani ne uçuyor ne ölüyor. O acı gibi geldi diyor bana yani. Düşünün bunu Hazreti Musa aleyhisselam diyor. Yine Hazreti Musa aleyhisselamın cevabı ölümü nasıl buldun ya Musa? Canlı bir koyunun kasap tarafından yüzülmesi gibi buldum diyor. Kim diyor bunu? Hazreti Musa aleyhisselam diyor. Yani burada şu anlaşılıyor. Allahu Teala'nın sevmiş olduğu kulların bile sekeratül mevt hali böyle acı olabiliyor. Şimdi gelelim ikinci soruna. E, bu göz niye açık olur?
Göz açık olur. Göz açık olunca kapatılır göz ama neden açık olur? Şimdi kişiye makamı gösteriliyor. Ruh çıkıyor ya kendinden. O anda tabii bizim göremediğimiz bir takım alemler açılıyor kişiye. Ya makamını görüyor ya ruhun çıkışını kendinden görüyor. E, ruh çıkarken onu gördüğü için gözünü ruhuna dikiyor ya da gideceği cennetse cennet makamını görüyor, cehennem mekanını görüyor. O ona baka baka e, ruh çıkmış oluyor. Şimdi burada e, herkes herkes e, sekeratül mevt'te bir sorun da o. Acı çeker mi? Çeker. Herkes çeker. Hocam bunun sebebi nedir? Bakın Peygamber Efendimiz acı çekmiş sekeratül mevt'te. Hazreti Musa Aleyhisselam diri diri koyunun yüzülmesi gibi geldi diyor bana Allahu Teala'ya. Öyle bir acı çekmiş. Şimdi bundaki hikmet ne? Birincisi Cenab-ı Allah peygamber ve salih kulların makamını yüce etmek için böyle bir e, imtihana tabi tutar. Sabrederler çok büyük mükafat kazanması için. Birincisi bu olabilir. İkincisi yani e, günahkar kulların e, yani biz de çekeceğiz yani. Allah yardım etsin bize de. E, diyelim ki Allahu Teala günahlarını bir kulun temizlemek istiyor. Hani e, ne olacak? Günahı var, ölüyor da. Mevla Teala sekeratül mevtte o acıyı tattırıyor ki günahı onun ne olsun? Temiz olsun. Ya da şu olabilir. E, mesela kafirler için kafirler için onların ızdırabı, azabı inanmadıkları için sekeratül mevt anında ne yapar? Başlar. Ya da bir şık daha var. Yani kişi kafir olur ama gülerek ölebilir. Halit. Çok rahat ölebilir. Bu bizi aldatmasın. Neden? Kafirin de dünyada yapmış olduğu iyilikler vardır. Allahu Teala onun da iyiliğinin karşılığını verecektir. Ne yapar Mevla? Sekeratül mevtini rahat ettirir. Gülerek rahat ruhunu çıkarttırır. Bu da olabilir. Ama ahirette cezası ağırdır. Bu da olabilir. Biraz önce dediğim gibi ki ayeti kerimelerde de var bu. Enfal suresi ellinci ayeti kerimede Cenab-ı Allah şöyle buyuruyor. Velev tera iz yeteveffellezine keferul melâiketu yadribûne vucûhehum ve edbârahum ve zûkû azâbel harîk. Sadakallahul azim. Ya Muhammed, melekler o kafirlerin yüzlerine ve sırtlarına vura vura tadın cehennem azabını diyerek canlarını alırken bir gözlerinle görseydin diyor onları. Sırtlarına yüzlerine vuruyor, tadın diyor. Bir o zaman görseydin. Kim bu kafirler? İşte buradan da anlıyoruz ki ızdırap çekiyor kafir canını verirken. İşte bunların hepsi olabilir. Allah bizim ruhumuzu rahat teslim etmeyi bizlere nasip eylesin. Sorun, bir acı var mı? Var.
Var. Sekeratül mevt'te olacak. İnşallah günahımıza kefaret olur. İnşallah makamımızın yüceliğine e, vesile olur. Ötekilerinden Allah muhafaza, kafirin e, ızdırabından inşallah olmaz kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.